Attın mı? Bak nereye gitti. Git al onu. Git getir bana onu.
Devam edelim. Önce sebeplerini duyalım.
Hadi git git al, git al topunu.
Ben biraz heyecanlıyım. İlk günüm heyecanlı.
Hadi.
Evet.
At geç. Aa! Kapıya niye vuruyorsun?
Gittiğin zaman hemen işte eksi 16, eksi 17 fren yapıyor. Tabii pilinizin kapasitesi azaldıkça fren gücü biraz artıyor. %100.
Bu kütleye göre 7.9 saniye ile gerçekten
Neredesin sen? Ben seni çağırıyorum, niye gelmiyorsun? Gol.
Dakika Karabağ puanı tutundu ama
Eymen Taha. Gol.
Bayer Leverkusen penaltıyı gole çevirerek
Gibi böyle sonuna kadar devam ediyor.
Buraya gel.
Birkaç açılı yine çok güzel bir konsol var.
Buraya gel.
Direksiyona baktığınız zaman fena değil ama konumlandırılması bence
Buraya gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Komando seni.
Yok neden kızayım ki diyor. Sen de benden elektrik aldın mı? Biraz çekinerek sordum ama merak ettim.
Yesene oğlum.
O yüzden sordum diyorsun.
Taha ne yapıyorsun annem? Dikkat et. Dikkat et. Aferin. Aferin. Çok artistlik indin. Gel gel, düzeltirim ben elini, gel.
Detaylar tabii deri kaplı.
Buraya gel.
Yine dikişli. Bunlar gayet şık. Kocaman bir konsol bu.